Videoyu alayım şunu da tam olarak. Bir daha çekiyorum. Bu ikinci video. Ve ertesi gün bu adam hile yapmaya devam ediyor. Ki oyun yönetici, yöneticileri tarafından e, ban yemedi. Ki ben videoyu attığım halde hala da devam ediyor kullanmaya. Hesabı da kilitlenmedi.
Kanka kitlense ne yazar diyorum işte. Adam gene bir level hesap açıp gene oynar.
Kitlenmedi. Kitlenmedi. Bak hesabı kapatılmadı. Bak adam uçuyor, hala da uçuyor. Dün dün de uçuyor.
Tam kapçağında kayboluyor.
Bugün de uçuyor ki ben bunun videosunu attığım halde e, Hounds ekibi buna işlem yapmadı. Bak görüyorsun. Adam uçuyor. Bak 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 bak. Oradan oraya ışınlanıyor. Oradan oraya ışınlanıyor. Ta gidiyor öbür taraftaki adamı bıçaklayacak şimdi. Böyle bir şey.
Abi görüyor. Hayır hayır. Bundaki hack ne demek ki biliyor musun? Bak bu duvarın içindeki var ya, tamamen duvarın içindekini görüyor.
Abi duvarın içindekini falan gördüğü yok. Adam uçu- uçuyor, onu bıçaklıyor. Uçuyor, onu bıçaklıyor. Adam gördüğünü bıçaklıyor işte. Valek mi ne varsa.
Varek abi varek. Işınlanıyor.
Abi hem görüyor hem sikiyor işte.
Ki bu adamın bu adam şimdi bu hesaptan yaptığı hileyi şimdi gidecek, bu adamı banlasalar bile gidecek başka bir hesaptan devam edecek buna. Buna at, buna buna I P ban
Bak bak arkamızdan geldi, gördün mü?
Beni de kaldırdı bir daha.
atılması lazım.
Bak arkamızdan duvardan girdi geldi. Varek yapıyor, duvardan geçiyor.
Ya bunun yapması gerek bunu buna yapılması gereken şey bu adamın hesabının kapatılması ve bu adamın I P'sinin kapatılması artık bu bu oyuna girmemesi.
Aynen I P banlanması lazım bunun.
I P ban mı atılıyor, ne atılıyorsa atılması gerekiyor. Bu oyun yöneticileri buna buna hala kafasına sokamamış. Arkadaş bu adam her yerden bu hesapla istediği hesap, yeni hesap açacak, gelecek gene kasacak aynı şekilde.
Abi oyunu kapatsınlar ya. Siktim oyunu.
Adamı tutamıyor ki. Bak al tuttun, şansa tuttun Adem abi. Şansa tuttun. Vallahi şansa tuttun. <laughs>
Neye tuttum biliyor musun? Taret ona ateş etti, yavaşladı.
Aynen. Fark ettim. Bir tane damage yemeden adam geliyor oyun kazanıyor ya. Bu ne böyle ya? Adama bak, puana bak. yüz yetmiş iki puan.
Amına koyayım biz kill alamadık daha ya.
Ben oynamıyorum ki abi. Ben gidiyorum ölüyorum bak bilerek. Şuraya bak. Yazık ya, yemin ediyorum yazık. Bu kadar eziklik olabilir mi ya? Bu kadar düşüklük olabilir mi ya?
Yatırmayın abi bu oyunu para, ben diyorum size.
on on beş yaşında veledin tekidir. Ben sana söylüyorum bak o.
Bu saatte girmez oğlum on beş yaşına göre.
Ya ne onu sen bırak bu işleri ya. Ne diyorsun ya?
Adam arkadan geliyor, arkadan. Işınlanarak duvardan geçiyor, arkamızdan geliyor.
Abi bizim takımda ya şu anda.
Kapatıyorum.